Roman Harvard'lı simgebilim profesörü Robert Langdon'ın Paris'teki Louvre Müzesi'nde işlenen tuhaf bir cinayeti soruşturmak üzere gece yarısı olay yerine çağrılmasıyla başlar. Müze müdürü Jacques Saunière, ölmeden önce vücudunu Leonardo da Vinci'nin Vitruvius adamı pozisyonuna getirmiş ve etrafına kendi kanıyla şifreli mesajlar ve semboller bırakmıştır. Langdon kendisini bir anda cinayetin baş şüphelisi olarak bulur. Bu esnada sahneye Saunière'in torunu olan ve Fransız polis teşkilatında kriptolog, şifre çözücü olarak çalışan Sophie Neveu girer. Sophie, dedesinin bıraktığı gizli mesajların aslında kendisi ve Langdon için olduğunu anlar. İkili, hem polisten hem de gölgelerdeki acımasız bir düşmandan kaçarak Saunière'in ardında bıraktığı karmaşık bulmacalar zincirini çözmek için tehlikeli bir maceraya atılır. İpuçları onları Leonardo da Vinci'nin eserlerine ve Batı tarihinin en büyük sırrına götürür, Kutsal Kase'nin gerçek kimliği. Kutsal Kase'nin İsa'nın son akşam yemeğinde kullandığı bir kadeh değil, aslında kraliyet kanı, Sangreal anlamına gelen bir sır olduğu ortaya çıkar. Bu sır, İsa Mesih'in Mecdelli Meryem ile evli olduğu ve bir çocukları olduğu iddiasıdır. Mecdelli Meryem ve soyu gerçek kutsal kasedir. Yüzyıllar boyunca bu sırrı aralarında Da Vinci ve Isaac Newton gibi isimlerin de bulunduğu Sion Tarikatı adında gizli bir örgüt korumuştur. Katolik Kilisesi ise bu gerçeği örtbas etmek için her şeyi yapmaktadır. Langdon ve Sophie bu sırrı ortaya çıkarmak isteyen ve Opus Dei tarikatını maşa olarak kullanan Öğretmen adlı gizemli bir düşmanın peşindedir. Paris'ten Londra'ya, oradan da İskoçya'ya uzanan soluk kesici bir kovalamacanın ardından onlara yardım eden kase uzmanı Sir Leigh Teabing'in aslında öğretmen olduğu anlaşılır. Teabing'in amacı sırrı kendi yöntemleriyle dünyaya ifşa etmektir. Langdon zekasıyla Teabing'i alt ederek onu adalete teslim eder. Romanın sonunda Sophie, İskoçya'daki Rosslyn Şapeli'nde hayatta olan ailesine kavuşur ve kendisinin o kutsal soydan geldiğini öğrenir. Langdon ise Paris'e döndüğünde son ve en büyük şifreyi çözer. Mecdelli Meryem'in lahdi yani kutsal kase, yüzyıllardır herkesin gözü önünde Louvre Müzesi'nin ünlü cam piramidinin tam altında yatmaktadır. Eser, sanat, din ve sembolizmle örülü inanç ve bilgiyi sorgulatan bir komplo gerilimidir.